AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Lütfiye Selva Çam'ın katılımıyla gerçekleştirilen AK Parti Bolu İl 6. Kadın Kolları Olağan Kongresi'nde Hicran Çağalı tek listeyle gittiği seçimde yeniden başkan seçildi. AK Parti Bolu İl 6. Kadın Kolları Olağan Kongresi'ne AK Parti MKYK üyeleri Şebnem Koçakelçi ve Nuran Alim, AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü, AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, İl Genel Meclis üyeleri, AK Parti Belediye Meclis üyeleri, ilçe ve belde belediye başkanları ile partililer katıldı.
Kıymetli hazirundan azami ölçüde hassasiyet bekliyoruz. Sayın Şebnem Koçakelçi, Sayın İl Başkanı ve yönetimleri, Sayın İlçe Başkanımız, Sayın İlçe Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlarımız.
Solmaz Ahmet Baysal Öğretmen Evi'nde pandemi kurallarına uygun şekilde gerçekleştirilen kongre, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Yönetim kurulunun faaliyet raporunun kabul edilmesinin ardından Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın videosu izletildi. Erdoğan, Kadın Kolları Kongresi'nin hayırlı olması temennisinde bulundu.
AK Parti'nin öncü neferleri hep hanım kardeşlerimiz olmuştur. Kadın kollarımızın gayreti ve emeği sayesinde 19 yıldır siyasetin zirvesindeki yerimizi koruyoruz.
Kongrenin açılış konuşmasını yapan Hicran Çağalı, kongrelerin siyasi partilerin bayram günleri olduğunu belirtti.
Kongreler siyasi partilerin bayram günleridir. Yeni bir aşıyla, yeni bir besmele ile tazelendiği günlerdir. İşte bizim başarımızın altında yatan en önemli gerçek de budur. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kadın siyasetin öznesidir demiştir. Biz AK kadınlar olarak hem anneyiz, hem evladız, hem eşiz, hem kayınvalideyiz, hem geliniz, hem çalışanız, hem de ülkesinin kalkınması için en ön sıralarda koşanlarız.
Çağalı, kadın kolları olarak var güçleriyle çalışacaklarını dile getirdi.
Bu davada Hicran Çağalı olarak göreve geldiğim andan itibaren ilk gayem Allah'ın rızasını kazanabilmek ve halka hizmet için bana verilen bu imkanı en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirimin derdiyle dertlenmek oldu.
Tıpkı benim gibi davaya hizmeti kendi üstüne vazife edinen yol arkadaşlarımla birlikte çıktığımız bu kutlu yolda yönetimimize katılan yeni isimlerle de güçlenerek daha aktif, daha yoğun 2023 hedeflerine kilitlenerek başarıya ulaşmayı şiar edinerek inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Hepimiz biliyoruz ki biz kadınlar bu davada hizmet edebilmek için eşlerimizin izinlerine tabiiz. Eşlerimiz bize destek verdikçe biz bu davadayız. Evet, bu davadayız çünkü hepimiz işimizi, gücümüzü, her şeyimizi bırakıyoruz. Sırf reisimiz, genel başkanımız, cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek için canla, başla, inançla çalışıyoruz.
AK Parti Milletvekili Fehmi Küpçü, inandıkları yolda yürümenin AK Parti'yi diğer siyasi partilerden ayırdığına dikkat çekti. Küpçü, dünden bugüne kadar bayrağı taşıyan bir medeniyet hareketinin adının AK Parti olduğuna işaret etti.
Bugün Cuma günü. Bu medeniyetin önemli günlerinden bir tanesi. Bugün tarihe tanıklık ettiğimiz o medeniyet hareketimizde aslında dünüyle bugün arasında, mazisiyle istikbali arasında bağ kuran bir medeniyet tasavvurunun içerisinde yine inandığımız yolda yürüdüğümüz düsturla beraber menzile gitme noktasında bir kongremizi gerçekleştiriyoruz. Evet, AK Parti diğer siyasi hareketlerden ayıran şeylerden bir tanesi de aslında bu. 2011 yılında Allah nasip edip milletin vekili olma noktasında, vekaletini temsil etme noktasında aday olduğumda seçim beyannameme yazdığım şeylerden bir tanesiydi. Samimi niyetle çıktığımız bu yolda nasibimiz, şerefimiz olsun demiştik. Allah bu yolda milleti, ümmeti, ümmetin hassasiyetiyle hareket edenleri var etsin.
AK Parti Milletvekili Arzu Aydın, parti bünyesinde yapılan bütün faaliyetlerin kendileri için çok kıymetli olmasına vurgu yaptı.
Yalnızca cinsiyet itibariyle değil, köklendiğimiz, yeşerdiğimiz, vücut bulduğumuz kadın kollarının her faaliyeti bizim için daha bereketli. Biz elbette biliriz kadınlar, kadın kolları neler söyler, neler ister, neler bekler. Ama biz kadının hayatta da neler beklediğini biliriz. Hani lafa geldi mi çiçek, böcek tanımlamalarıyla aslında bilinç altında kırılgan oldukları ifade edilen, edilmeye çalışan, işte tam da erkek egemen hayatın diline yansıyan bu gerçek, aslında evdeki annesine hani o koruyan, kollayan, ona siper olan, gerekirse canını feda edebilecek olan annesine bakış açısını ne yazık ki erkek egemen siyaset, erkek egemen düşünce ne siyasi hayatta, ne sosyal hayatta, ne de iş hayatında göstermemektedir.
2023 Sayın Cumhurbaşkanımızın hedef gösterdiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 100. yılında bu kadrolarla birlikte Bolu'dan yeni bir dirilişin fitilini ateşlemiş olacağız diyerek sözlerine başlayan AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözünü anımsattı.
Kadın Anne, kız kardeş, abla, hayatın her aşamasında olan sizler, siz olmadan bizlerin var olmayacağı bir dünyada yaşıyoruz. Yeri geldiği zaman eş, yeri geldiği zaman anne, yeri geldiği zaman abla, kız kardeş olabilen, olan ve hayatın her aşamasında da bizlerin yanında, kolunda eşlik eden sizlerden Allah razı olsun diyorum. 18 yıldır, 19 yıldır AK Parti'nin kurulduğu günden bugüne kadar ne zaman bir seçim var desek, ne zaman bir kongre var desek, AK Parti'de en önden gidenlerin her zaman bayanlar olduğunu gördük, görmeye devam ediyoruz. Rabbim yokluğunuzu göstermesin. Rabbim reisin açmış olduğu bu davada sizlerle beraber yol almayı Rabbim nasip etsin diyorum. Biz Recep Tayyip Erdoğan dediğimiz zaman dünya mazlumlarının gür sesi, kimsesizin kimi Suriye'den, Irak'tan, Myanmar'dan, Somali'den bahsediyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan dediğimiz zaman Davos'ta one minute diyebilen bir liderden bahsediyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan dediğimiz zaman Birleşmiş Milletler'in gözünün içine baka baka dünya beşten büyüktür diyen bir liderden bahsediyoruz. Onun için bizim için Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın militanı olmak gururdur, onurdur, şereftir. Ölesiye kadar da olmaya devam edeceğiz inşallah.
AK Parti MKYK üyesi Şebnem Koçak Elçi ise kongrenin teşkilatın tazelenmesi ve yenilenmesine vesile olması temennisinde bulundu.
Bu kutlu dava hepimizin ömrümüzü adadığımız, değil mi? Çok büyük bir sevda. Sevda olmasa zaten inanın ki sizler de biliyorsunuz yapamayız, mümkünatı yok. Çok büyük bir gönül işi. Tek hedefimizin hakkın rızası, il başkanım da söyledi. Hakkın rızası, halkın duası olan bir gönül işi. İnşallah işte bizim bu birliğimiz, beraberliğimiz, bu duygumuz, bu ruhu hep birlikte taşıdığımız sürece bugüne kadar elde ettiğimiz başarıları arttırarak devam edeceğiz. Hepimiz uzun yıllardır emek veriyoruz, mücadele ediyoruz. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uzun yıllardır destansı mücadelelere hep birlikte şahitlik ettik, hep birlikte yürüttük. İnşallah bundan sonra da bu mücadeleleri vermeye devam edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi isimlerle değil, ilkelerimiz ve duruşumuzla varız.
Konuşmaların ardından tek listeyle gidilen kongrede Hicran Çağalı yeniden güven tazeledi.
19 yaşında inandığımız yolda 19 yaşında.